Aynalı Mavzer Efsanesi. Karadeniz'in bulutları güneşin ışığını örterken dağların arasındaki küçük köylerden biri bu karanlık günlerin gölgesinde nefes alıyordu. Yoksulluk insanların yüzüne işlemiş gibi duruyordu ama içlerinde tükenmek bitmeyen bir umut vardı. Bu köyde hayatın zorluğu ilmek ilmek işlenmiş bir genç yaşıyordu. Cemal. Cemal köyün yoksul ama gururlu gençlerinden bir tanesiydi. Babasını Balkan Harbi'nde kaybetmiş, annesi Zühre Hanım ile bu zorlu topraklarda hayatta kalmayı öğrenmişti. Cemal'in gözlerinde daima bir parıltı vardı. Bu ne teslimiyetin ne de korkunun gölgesinde kirlenmemiş bir cesaretin ışığıydı. Cemal, köyde hem gençlerin hem de yaşlıların sevgisini kazanmış bir yiğitti. Hatta yiğitliği, zekası ve dürüstlüğü dillere destandı. Ancak Karadeniz'in huzurlu köylerinde fırtına kopmuştu. Yunan işgal kuvvetleri köylere baskınlar düzenliyor, ellerinde ne varsa yağmalıyordu. Bu da yetmezmiş gibi köyün zengin ağası Halim Ağa, işgalcilere köylülerin direniş planlarını satıyordu. Halk bu ihaneti görse de ellerinden hiçbir şey gelmiyordu. Tek bir umutları vardı hatta. Bu karanlık günlerde onları kurtaracak bir kişi. Bir gün köyün güzel ve akıllı kızı Gülsüm, ormanın içindeki patikada Cemal'i yakaladı. Gülsüm'ün yüzü solgundu ama gözlerinde bir kararlılık vardı. "Cemal," dedi sesi titrerken. "Babam işgalcilere köydeki yiğitleri ihbar etti. Yarın baskın düzenleyecekler." Cemal bu sözleri duyduğunda kanı dondu. "Bu topraklar için dökülen kan bir ihanetle lekelenemez," diye mırıldandı. Gülsüm'ün titreyen ellerini tuttu. "Korkma Gülsüm, bu köyün onuru benim omuzlarımda. Eğer gerekirse bu uğurda canımı bile veririm," dedi. Ertesi sabah Cemal mavzerini kuşanıp köy meydanına çıktı. Omuzunda taşıdığı aynalı mavzer sabahın ilk ışıklarında parlıyordu. Bu silah babasından ona kalmıştı. Üzerinde ustalıkla işlenmiş bir aynalı düzenek vardı. Cemal meydandaki halkın karşısında durdu. "Bugün bu toprakların kaderini değiştireceğimiz gün," diye haykırdı. "Biz korkarsak çocuklarımızın yüzüne bakamayız. Biz boyun eğersek bu topraklarda onurla yaşamanın bir anlamı kalmaz."
Cemal'in bu sözleri köylülerin yüreğinde bir kıvılcım yakacaktı. Gençlerden Ali, yaşlılardan Derviş dayı ve köyün diğer yiğitleri omuz omuza onun arkasında saf tuttu. Cemal ve yanındakiler ormanın derinliklerindeki bir mağarada plan yapmaya koyuldular. Karadere denilen bu yer onların hem sığınağı hem de mücadelenin karargahı olacaktı. Cemal haritalar üzerinde düşmanların hareketlerini işaretledi. "Bu gece onları hazırlıksız yakalayacağız," dedi. Yanındaki gençlerden biri, "Ya düşman bizden daha güçlü çıkarsa?" diye sordu. Cemal o yiğit duruşuyla dönüp gence baktı. "Adaletin gücü sayılardan değil, inançtan gelir," dedi. Gece yarısı Cemal ve arkadaşları Karadere'nin karanlık patikalarında köye doğru sessizce ilerlediler. Hava ağır ve sessizdi. Yalnızca çam ağaçlarının hışırtısı duyuluyordu. Cemal'in aynalı mavzeri ay ışığında parıldıyor, sanki bir işaret veriyordu. Köy meydanına vardıklarında düşmanın karargah kurduğu evin etrafında hareketlenme gördüler. Cemal gençlere sessizce işaret verdi ve mavzerini omzuna yasladı. "Arkadaşlar, bugün bu topraklar için savaşacağız. Ne olursa olsun geri adım atmayacağız," dedi. Ve çatışma başladı. Gece bir anda savaş meydanına dönüştü. Kurşunların yankısı dağların vadilerinde yankılanırken Cemal aynalı mavzerini kullanarak düşmanların gözlerini şaşırtıyordu. Mavzerini her ateşlediğinde bir düşman daha yere yığılıyordu. Ancak bu sırada düşmanlar Cemal'in etrafını sarmaya başlamıştı. Gülsüm de uzaktan meydanı izlerken korkuyla dua ediyordu. Cemal zorlukla da olsa çemberi yarıp yanındaki gençlerle beraber düşmanı püskürttü. Çatışma böylece saatlerce sürdü. Artık şehir meydanı sessiz ve huzurluydu. Ancak bu kez bu sessizlik korkunun değil, zaferin yankısıydı. Cemal yorgun ama gururlu bir şekilde köyün ortasında duruyordu. Gülsüm koşarak yanına geldi. "Cemal, köy seni bekliyor," dedi. Gözleri yaşlarla doluydu. Cemal ona dönüp gülümsedi. "Bu köyün onuru halkın yüreğinde saklı. Biz sadece o ateşi canlı tutmaya çalışıyoruz," dedi. Ancak Cemal Bey için mücadele bitmemişti. Karadeniz'in daha nice köylerinde hala direnmeye ihtiyaç vardı. Köylüler onun adını destanlara dönüştürerek yaşatmaya devam etti. Cemal Bey mavzerini omzuna asarak bir kez daha yola koyuldu. Bu kez gideceği yer yalnızca dağlar değil, halkın kalbiydi. Onun adı Karadeniz'in rüzgarlarında yankılanan bir türkü olurdu belki ileride. Kim bilir, ona aslan yürekli Cemal, dağların yiğidi denirdi.